Prestij Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde muhteşem bir tasarıma sahip 4 adet villadan tanıtım yapacağım. Eşyalı örnek villamızı göstereceğim. Arkadaşlar muhteşem bir dizaynı var. İçine bayılacaksınız. Bahçe alanımız dörtlü villa, iki tane arkada iki tane önde. Her villanın kendine ait bir girişi mevcut. Ön tarafımız park alanı, barbekü alanlarımız 3+1. Amerikan mutfak, ebeveyn banyolu. Şöyle veranda kısmımızı gösterelim. Barbekü alanlarımız. Çok güzel bir veranda alanımız var. Ön cephedeyiz. Arkadaşlar arka cephelerimiz 6 milyon 300 bin TL. Ön cepheler 6,5 milyon. Fakat eşyalı dairemiz, örnek villamız eşyalı haliyle satılacak. Onun fiyatı da 6 milyon 750 bin TL. Benim tercihim bu. Harbiden eşyalar, dizayn, iç tasarımcı, iç mimar çok güzel çalışmış. Güzel bir dizayn yapmışlar. Şöyle bir içeri doğru geçelim. İçeri geçiyoruz. Burada hemen bir Amerikan mutfak salonumuz bulunuyor. TV alanımız burada. Hemen kapı arkasında sigorta panellerini görüyorsunuz. Oturma alanımız bu şekilde. Evet. Daha önce burada eşyasız halleriyle çekimler yapmıştık fakat örnek bir villa tasarlamışlar, eşyalarını koymuşlar. Gerçekten çok iyi. Şöyle elektrikli panjurlarımız mevcut. Bir adet çelik kasamız var. Yatak odasında da olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çelik kasamız. Burada yine işte gördüğünüz gibi küçük eşyalarınızı, tablolarınızı koyacağınız alanlar. Her şeyi çok güzel dizayn etmişler. Sadece bavulunuzu alıp geliyorsunuz. Fiyat da gerçekten yani yüksek bir fiyat değil. Fiyatı da iyi. Beyaz eşyalarımız hep Vestel marka. Şöyle fırınımız, set üstü ocağımız, davlumbazımız, bulaşık makinamız ve buzdolabımız. Bien marka armatürler, beyaz renk bir evyemiz. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Işıklandırmaları müthiş şöyle.
LED'lerimiz, yeşil, sarı renkte LED'lerimiz, spotlarımız muhteşem. Buradan salon bölümünden ve mutfak alanından şöyle, evet, barbekü alanımıza, verandamıza çıkış yapabiliyoruz mutfağımızdan. Hemen buradan çıkıp servislerinizi misafirlerinize, dostlarınıza yapabilirsiniz. 01 villa. Burayı göstermiş miydik? Merdiven altı hemen. Evet, lavabo WC olarak düşünülmüş. Merdiven başlarında gördüğünüz gibi sensörlü ledleri bulunuyor. Çok güzel bir duvar kağıdı uygulamamız var merdiven boşluğunda. Şöyle doğa temalı. Evet. Mesela yan taraftaki villada deniz manzarası da var terasında. Çünkü hemen öbür tarafı, yolun öbür tarafı park ve bir yerden sonra da hazine arazisi denize kadar. Duş alanımızı görüyorsunuz. Lavabolarımız, kat kalorifer tesisatları mevcut. İçeride şampuanlarınız için bak nişler var. Evet. Lavabomuz. En beğendiğim odası buydu sanırım. Evet. Yani en güzel <laughs> dizayn edilmiş odası bence bu. Ebeveyn banyolu. Üst kattaki oda daha büyük. Bundan çok çok daha büyük ama tabii bana göre dizaynı en güzel oda bu. Ufak bir balkonumuz var. Şöyle. Çıkıp sigaranızı içtiniz falan diye. Şöyle bir gösterelim. Tavanda yine spotlar, led havuzları rengarenk. Bu da bir ebeveyn banyomuz. Devam edelim. İkinci yatak odamız. Sanırım en ufak yatak odası buydu. Yani her şey çok güzel sığmış yani. Karşıda 2-3 kapaklı bir gardırop. Makyaj masanız, yatağımız, her şey sığmış. Ön cephedeyiz. Evet. Üst kata doğru çıkalım.
Bu katımızda iki yatak odası gezdik. Bir banyo, bir de ebeveyn banyosu gezdik. Bir balkon vardı. En üst katımızda ise hemen solumda bir yatak odası, sağımda banyo WC, karşında da terasımızı görüyorsunuz. Terasın ayrıyetten yatak odasından da bir çıkışı mevcut. Şöyle yine doğa temalı böyle bir duvar kağıdımız var merdiven boşluğunda. Kullanılan tablolar falan hepsi çok iyi. Güzel. Çamaşır makinesinin yerini görüyorsunuz. Havluluklarımız, lavabomuz, Vitra marka gömme rezervuar klozetimiz, duşakabin alanımız şu şekilde. İçeride yine şampuanlarınız için niş alanı mevcut. Evet, son yatak odamızdayız. Üçüncü yatak odamız en genişi sanırım buydu. Evet. Terasımıza doğru çıkalım. Terasa buradan da çıkabiliriz. Fark etmez. Bunun güzel yanı da her iki taraftan çıkış olması güzel. Yani terasa çıkacak kişiler sizin yatak odanızdan geçmek zorunda değil. Buradan da çıkış yapabilirler. Buraya da bir lavabo koyabilirsiniz. Giderler mevcut. Şöyle bir terasımız var. Yani dilerseniz şurayı yine açabilirsiniz arkadaşlar. Ön cepheyiz yani. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.